Saatlerce oturdum koltukta. Saatlerce oturduğum koltuğa küstüm. Saat nedir? Kalır gibi yapar, geçer gider. Saate de küstüm. Aktığı dakikalardı. Akıttığı içime birkaç acı. Yelkovana da küstüm halihazırda. Akrebi akrep yapmasından dolayı. Akrebe de küstüm. Bir yelkovana bel bağladı. O ilerlemezse ilerlemedi. O durmazsa durmadı. Hatta ince belli bardağıma da küstüm. Neden sadece çay alır? Ve neden sadece çay aldığı halde bu kadar güzel gözükür? Güzelliğime de küstüm. Güzel şiirlerimi yazdıran güzel küslüğüme de. Hatta insan elinin değdiği her şeye küstüm. İnsana da, insanlığa da.